Hemen hemen günlük aynı vaka çıkarken onlarda hastanede yatan bizdekinin üçte biri kadar.
Düşük.
Düşük. Yani biz de aşılamada %80-85'leri bulabilirsek bizde de daha da hızlı.
Gelenler de aşısız geldi. Yurt dışından gelen hastalar takiplerimiz oldu. Onlar da çok aşısız geldi.
Zaten yurt dışından bir hastamız olmadı maalesef. Aşısız. Orada onun AstraZeneca'nın aşısı.
Ben soldan yapacağım.
Şimdi sen
Bırakmayın başkanım defa.
Şimdi şöyle yapalım.
İnanmadığın bir şeyi nasıl yayınlayacaksın? İnanmadığın bir şeyi.
Görerek söylüyorum.
Hayır, olmaz.
Önce Onur'a yapalım hadi bakalım.
Yani sen şimdi aşının faydaları, toplumsal faydası, bireysel faydası,
Olacağım zaten Sayın Valim de askere gideceğim. Askerden
Ne zaman askere gidiyorsun?
Bu ayın sonu inşallah.
Tamam işte şimdi aşı yaparsın.
Tam zamanlamada güzel.
14 günlük süreçte geçer askere sapasağlam gitmiş olur.
Tabii. Gel Onur.
Hayırlı olsun. Gel.
Siz olun Sayın Valim.
Gel gel beraber olalım. Gel.
Gel buraya
Gel. Gel Onur ya. Evet. Kayıt açarlar.
Kaydı biz yaptırdık.
Gel Onur. Gel. Bravo. Bravo. Sol mu sağ mı?
Sol. Sol.
Tamam.
Evet. Biontech getirelim Onur'a.
Tamam. Ne istiyorsun? Tamam, Biontech.
Biontech yapalım. Sağlam.
Onur Genç.
Görüyor musun? Hemen bizim aşı olmamız etkisini gösterdi yani. Evet, çok kolay. Bak, bunu anlayamadım yani.
Bence aşını bu hanımefendi yapsın. Eli çok hafif. Yapar.
Evet, görüyorsunuz hemen etkisi gösterdi. Bu da aşı olmasına vesile oldu.
Onur, biraz daha sağlık olsun. Doğru bir karar verdin. Bugün bakanlığımız,
Aramızda başka aşı olmayan var mı?
Aşı olmayanlar veya iki aşısını tamamlamayanlar. Sen de bugün Sayın Valimle bizim üçüncü doz aşımızı yaparken böyle bir karar vermen doğru bir karar oldu. Sağlık olsun, hayırlı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Geçmiş olsun. Tabii tesadüfen de öğrendik. Onur kardeşimizin aşı olmadığını, ona güç verdik, ikna ettik. O da sağ olsun bizi kırmadı. Çünkü mesleki icabında sosyal hareketliliği çok yüksek bir meslek.
Güçlü bir ekiple.
Dolayısıyla örnek de olması lazım. Biz de kırmadık. Kendisine teşekkür ediyoruz. Rabbim sağlık versin. Örnekte bir olay olduğunu söyleyebilirim. Hemen demek ki bu tür hususlarda birbirine güç vermemiz lazım. Bu işin hassasiyetini aktarmamız lazım. Kardeşimiz de duyarlı. Bunu anladı. Hemen gereğini yaptı. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
1,5 yıldır gerek dünya gerek ülkemiz salgınla mücadele etmektedir.
Bu minvalde salgınla mücadele ederken dünyada Türkiye bu anlamda en iyi mücadele eden ülkelerin başına gelmektedir. Ülkemizde de devletimizin, hükümetimizin, bakanlıklarımızın aldığı kararları da illerimize harfiyen uygulamaya çalışıyoruz. Ve iyi bir nokta olduğunu da söyleyebiliriz. Özellikle bu salgınla mücadelede bilim insanlarımızın olmazsa olmazı aşı. Ve aşı da işin adeta kırılma noktası. Biz de bu minvalde ben 3. Doz aşımızı şu an belediye başkanıyla birlikte olduk. Hem bireysel sorumluluk, hem toplumsal sorumluluk, hem de görevimiz icabı bunun gerekli yerine getirmek zorundayız. Bilim insanlarına güveniyoruz, devletimize güveniyoruz. Vatandaşlarımıza güvensin. Bu konuda aşı konusunda çok ciddi manipülasyonlar var, dezenformasyonlar var. Bunu da ciddiye almamalarını özellikle istirham ediyoruz. Ben rakamları söylemek istiyorum. Şu an hastanede yatan, serviste yatan kişilerin %80'i aşısız. Yoğun bakımda yatanların da %90'ı aşısız. Dolayısıyla sadece bu rakamlardan bile doğru yolda olduğumuzu gösterebiliriz. Hamdolsun Sivas'ımızda bu süreçte iyi gitmekte. Yaklaşık 600 bine yakın neredeyse hedef kitle aşı takviminde olan kişiler var. Biz bunun %80'ine yaklaştık. Birinci dozda, ikinci dozda iyi bir noktadayız. 300 bini geçti. Üçüncü dozda 100 bin civarındayız. Dolayısıyla şöyle toparladığımızda 800 bin civarında 800 bin doz aşı gerçekleştirdik. Ve özellikle eğitim öğretimini başlarken de mavi kategoriye geçmeyi arzu ediyorduk. O bunu da geçmiş olduk. Dolayısıyla da şunu ifade etmek istiyorum. Çocuklarımızın da eğitim öğretimi başlarken de o en çok etkilenen eğitim olduğu için de bu süreci çok hızlı bir şekilde dönüştürmemiz gerekiyordu. Bugün okulların açılışını gerçekleştirdik. Çocuklarımızın heyecanını gördük, velilerimizin heyecanını gördük. Tekraren okulların kapanmaması için herkesin üzerine düşen vazifeyi yerine getirmesi lazım. Ben Sağlık Teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Duyarlı vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Ama özellikle de bu konuda sosyal medyanın kirli enformasyonlardan etkilenerek tereddütlü olan vatandaşlarımızın bir an önce gelip aşılarını olmalarını özellikle istirham ediyorum. Zaten bu süreçten sonra da aşı konusunda bazı alanlara giriş konusunda kısıtlamalar geliyor. Dolayısıyla biraz da bu konuda sempatik bir zorlama var tabiri caizse ama sonuçta aşı kendi sağlığı olmayabilir ama biz vali olarak, belediye başkanı olarak, cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, herkesin olduğu yerde vatandaşımıza bize güvenip olmasını özellikle istiyoruz.
Sol mu sağ mı?
Sol, sol.
Tamam.
Evet. Biontech getirin Onur'a.
Onur biraz daha sağlık olsun. Doğru bir karar verdi. Bugün bakanlığımız, devlet.
Aramızda başka aşı olmayan var mı?